Mercimekli pırasa böreği yapacağız. Börek diyorum çünkü kıvamı aynı börek gibi olmasına rağmen içerisinde hiç un olmadığı için gayet sağlıklı bir yemek olarak siz de deneyebilirsiniz. Burada yarım kilo pırasayı bu şekilde ince halkalar halinde dilimledim. Bir tane de kuru soğanım var. Rondodan geçirdim. iki adet yumurta, baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve toz biber kullanacağım. İçerisine istediğiniz bir beyaz peynirden istediğiniz miktarda ilave edebilirsiniz. Ve iki bardak haşlanmış mercimek kullanıyorum. Kurusu bir su bardağı kadar da haşlanınca iki su bardağı kadar mercimeğimiz var. Ben üzeri içinde dört dilim cheddar peyniri kullanacağım. İsterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçebiliriz. Tavaya iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Şimdi üzerine dilimlediğimiz pırasaları ve soğanı ilave ederek kavuruyoruz. Daha sonra diğer malzemelerle karışacağız, karıştıracağız. Önce tavada bunları biraz kavuruyoruz. Kavrulan pırasa ve soğanımızın üstüne haşlanmış mercimekleri de ilave ettim. İlk sıcağının çıkmasını bekledim çünkü şimdi yumurtayı ilave edeceğim içine. Yani ılıkken yumurtayı ilave edelim. İki tane yumurtayı çırparak ilave ettik. Baharatlarını atıyorum. Ve bir de peynirimizi ilave ediyorum. Şimdi bunları iyice karıştırdıktan sonra fırın tepsimize alacağız. Karışımımızı borcama aldım ve iyice kaşıkla düzleştirdim ve üzerine son olarak cheddar peynirleri yerleştirdim. Şimdi iki yüz derece fırına gönderiyorum. Ee, yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişecek. Ondan sonra da servis edebileceğiz. Yemeğimiz yirmi beş dakika içerisinde pişti. Beklediğimden daha uzun sürede oldu. Dolayısıyla cheddar peynirler fazla pişmiş oldu. Onları ben ilk başta eklemiştim ama üzerinden geri aldım. Ve sadece son anda fırını kapattıktan sonra cheddar peynirleri üzerine ilave ederek sadece erimesini sağladım. Yani siz de baştan cheddar peyniri eklemezseniz iyi olur. Çünkü çok fazla pişiyor ve bu erimiş hali yok oluyor o halde. Ee, şimdi servis edebiliriz. Yemeğimiz servise hazır. Ben kenarlarına biraz ranch sos gezdirdim. İsterseniz yoğurtla da soslayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bir sosla sunumunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Çok hafif ve çok güzel bir yemek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.